Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli izleyenler, bugün itibariyle yeni bir program çerçevesinde sizlerle baş başayız. Bundan sonra her perşembe günü akşam cumaya bağlayan gece saat sekiz itibariyle yirmi dakikalık bir konuşma, bir pasaj sizlere nakletmeye çalışacağız. Beni tanıyanlar sözüme selamla, Allah'a teşekkür ederek ve Resulullah Aleyhisselam'a dua ile başladığımı bilirler. Bu bizim Allah'a saygımız, Allah Resulüne de vefamızdır, usulümüzdür. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiğidir, uygulayarak öğrettiğidir. Allah Celle Celaluhu bu programla hem beni hem sizleri müstefit kılsın, istifade ettirsin. Programımızın Balıkesir Haber başlığıyla T V olarak yayına başlayan yeni bir programda olacağını, sanal ortamın her versiyonunda ulaşılabileceğini kardeşlerimiz size ilan edecek, duyuracak, bunun tanıtımını yapacaklar. Ben bu faslı kardeşlerimize bırakıyorum. Programımıza bir isim verdik. İnancımızın, inancımızdan yansımalar. İnancımızdan kastımız dinimizdir. İslam dinidir. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin bize yüklediği sorumlulukların, edebin, adabın, ahlakın, ibadetin bütünüdür. Dolayısıyla dinimizin ibadet, edep, ahlak anlayışı çerçevesinde anlayabildiğimiz, yakalayabildiğimiz bilgileri sizinle paylaşmak istiyoruz. Paylaşmak istiyoruz zira şöyle bir inancımızda temel tespit ve benim kabulüm var.
Allah Celle Celaluhu her insana ayrı bir zenginlik vermiş. Kimine mal, kimine tebessüm, kimine bilgi, kimine güzel ahlak. Allah'ın ikram ettiklerini kullarla paylaşmak lazım. Özellikle Allah'ın ortaya koyduğu vahyi insanlara duyurma konusunda Nebi Aleyhisselam bizim örneğimiz. Malumunuz Mekke'nin ilk yıllarında Allah'tan gelen vahyi insanlara duyurma noktasında Peygamber Aleyhisselam'ın yüksek çabasını hep okuduk, duyuyoruz. Hem Kabe çevresinde toplanan Mekkeli müşriklere, hem o dönemde İbrahim Aleyhisselam'dan kalan bazı batıllarla karışmış pek çok reddedilen hususlar olmakla birlikte İbrahim Aleyhisselam'dan kalan hac anlayışını yerine getirmek üzere dışarıdan gelen dört bir taraftan Arap Yarımadası'nın Araplara ve diğer insanlara yahut da hem Mekke çevresinde kurulan pazarlar var. Ukaz Panayırı ve benzeri gibi Mekke'ye elli kilometre, yüz kilometre, yüz elli kilometre mesafelerde bu pazarlara, panayır yerlerine gitmek suretiyle orada hem satıcılara hem alıcılara Allah'ın vahyini duyurmakta Nebi Aleyhisselam çok titiz davrandı. Biz de bu titiz davranışı kendimize örnek aldık. Haramlarla karıştırmamak, haramla iç içe geçirmemek şartıyla, yani bir yandan aynı ortamda haram işlenirken öbür yandan bu emri yerine getirmek gibi bir konuma düşmemek kaydıyla iyiliği emir, kötülüğü yasaklama anlayışının bize yüklediği sorumluluk çerçevesinde dinimizi insanlarla bilgi ve anlayış açısından, yaşayış açısından paylaşmaya çalışıyoruz ve bu konuda Allah bize yardım etsin. Size hatalı bilgiler vermekten de Allah'a sığınırım. Bu programa başladığımız bugün Perşembe üç Şubat, aynı zamanda bugün iki Recep, Recep ayının ikisi, üç ayların başlangıcı. Recep ayı çarşamba günü itibariyle iki bin yirmi iki yılında miladi yıldaki Recep ayı girmiş bulunuyor. Yani üç ayların gölgesi üzerimize düştü. Dolayısıyla bu konuşmada bu günler çerçevesinde düşündüklerimizi sizi, sizinle paylaşma anlamını taşıyacak veya bu doğrultuda olacak. Öncelikle şunu bilmenizi isterim. Bizim asıl olan Allah'a karşı sorumluluğumuzdur. Allah Celle Celaluhu'den bize tavsiye edilmeyen hiçbir şey bizim amellerimiz arasında yer alamaz. Bu cümleyi duyduğumuzda Peygamber Aleyhisselam'ı devre dışına bırakmak gibi bir sonuca varmayalım lütfen. Çünkü Allah peygamberine de vahye tabi olmasını emretti. Ayrıca peygamberine hikmeti öğretti. Yani bize ulaşan vahyin dışında bir anlayış, bir ilim verdi. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselam'ın yaşayışı vahyin onaylamadığı alanlarda asla cereyan etmemiştir. O yüzden Kur'an bir ansiklopedi değil, A'dan Z'ye her şeyi orada bulamıyoruz. Ancak Allah Resulü'nün hayatında ve sahabe-i kiramın Allah Resulü'nün denetimindeki hayatında Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu eylemleri, davranışları bulabiliyoruz. Dolayısıyla üç aylar, öncelikle onu söyleyeyim, üç aylar içerisinden Ramazan-ı Şerif vahyin içinde açıkça yer alıyor. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an diye vahiy çerçevesinde hem içinde orada Kadir Gecesi var. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Sure de bunu teyit ediyor. Dolayısıyla ayrıca Allah Celle Celaluhu femen şehide minkumuş şehra felyesumhu ayetiyle kim Ramazan-ı Şerif'e ulaşırsa o ayda oruç tutsun. Ayrıca ayın tümünde oruç var. Dolayısıyla Ramazan ayının gündüzleri ve geceleriyle ilgili Rabbimizin kitabında bize hitap var. Ramazan'ı bir yere koyuyoruz. Bu şu anlama geliyor. Özel bir mevsim ibadetlerde makuldür ve makbuldür, olmuştur ve olur. Ayrıca Recep-i Şerif haram aylardandır. Haram aylar Tevbe suresinin otuz beş, özür dilerim otuz altı otuz yedinci ayetler, bir de yanılmıyorsam dokuzuncu ayet, haram aylar diye bir kavram vardır. Allah katında ayların sayısı on ikidir. Tevbe otuz altıncı ayet böyle başlıyor ve Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri, ki onunla ilgili iki üç cümle söyleyeceğim, haram aylara saygı göstermeyi bize emrediyor. Recep de bunların içerisinde ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kendi hayatında da Recep-i Şerif'e ilişkin zayıf olmakla birlikte bir takım haberler bize ulaşmıştır.
Şaban ayına gelince, Şaban ayı için Allah Resulü'nden bize intikal eden haberler mevcuttur. Şaban ayı aynı zamanda Allah Resulü'nün Ramazan'dan sonra en çok oruç tuttuğu aydır. Dolayısıyla Recep, Şaban ve Ramazan ayları bir uydurma değildir. Ancak şunu hemen ifade etmekte yarar var. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin farz kılmadığını Recep veya Şaban'da farzmış gibi kabul edip veya belirli günleri ibadete tahsis edip onun haricinde Allah'a isyan alanında her şeyi yapmak büyük yanlış olduğu için bu konuda pek çok söz söylenmiştir. Ben o vadiye girmeden evvel şu hususu haram aylarla ilgili otuz altıncı ayet Tevbe'de sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirine bakılırsa veyahut Diyanet Ansiklopedisi'nin üç aylar başlığına bakılırsa bu noktayı tespit edebilirsiniz. Allah bu haram aylarda kurallara riayet etmek suretiyle nefislerinize zulmetmeyin. Emir böyledir. Böyle bir emir veriyor otuz altıncı ayette. Bunun açılımı çok önemli. Haram aylarda biliyorsunuz savaşmayı yasak kabul ediyordu Mekke müşrikleri. Ancak müşrikler Müslümanların canlarını almak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Dolayısıyla müminler de aman bu ayda savaşmak yasaktır deyip kendi nefislerini dahi müdafaa etmekten uzak duruyorlardı. Yani bir ayın özellikli olması, kutsiyeti olması veya haram aylardan sayılması müminlerin can emniyetlerini, mal emniyetlerini, akıl emniyetlerini, nesil emniyetlerini efendim tehlikede gördüklerinde ellerini bağlayıp işte bu mevsim ibadet mevsimidir, dolayısıyla hiçbir şey yapmayalım demeleri caiz değil, uygun değil. Bu anlayış tamamen reddedilmiş. Kur'an'da da reddedilmiş. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz bu üç aylar mevsiminde gücü yeten oruç tutar, gücü yeten fazladan namaz kılar.
Ama bizim asıl yangın yerimiz nedir? Yangın alanımız nedir? Onu tespit etmemiz lazım. Uyuşturucu yaygınlaşmış, kumar yaygınlaşmış, içki yaygınlaşmış. Camide cemaatle namaz kılmak insanlar arasında neredeyse asgari düzeye inmiş. Namaz kılanlarımız gençlerimizden de var. Alınlarından öperiz. Ancak inandım diyen insanlarımızın büyük bir çoğunluğunun bu konuda zafiyeti var. Dolayısıyla müminlerin üzerine düşen, böylesine çökmüş bir anlayışın veya yangının ortasında üç aylar geldi, ben köşeme çekileyim, hiçbir faaliyette bulunmayayım, hiçbir efendim kötülüğü önleme gayretinde bulunmayayım, sadece tesbihimi elime alayım, zikir edeyim, işte köşemde sadece namaz kılayım, işte ben sadece oruç tutayım, kimseyle temas etmeyeyim zihniyetiyle üç ayları yaşamak zulümdür, haksızlıktır, vebaldir. Unutmamamız gereken şudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı, arkadaşları Bedir Savaşı'na Ramazan orucunun olduğu günlerde çıktılar. Yani bir yandan Ramazan orucu tuttular. Hatta Allah Resulü onlara dedi ki yolcuyuz, tutmayabilirsiniz. Buna rağmen orucun heyecanı onları sardı. O sıcağa, o yolculuğa, o zahmete, savaş yolculuğuna rağmen bir yandan oruçlarını tuttular. Bir yandan zalimlerle mücadele ve mücahede etmek için hem mallarını hem de canlarını ortaya koydular. yüz altmış kilometre civarında, yüz elli yüz altmış Medine'den Mekke'ye doğru mesafede bir yolculuk yaptılar. Dolayısıyla müminler bu üç aylar içerisinde namazlarını, nafilelerini artırsınlar. Ama farz kılmayanlar farzları kılsınlar önce. Belirli geceler var üç ayların içerisinde. Kadir Gecesi ayetle tespit edilmiş, sabit olmamakla birlikte Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi, Kadir Gecesi. Bu gece zaten bir kenarda duruyor. Berat'la ilgili yine Kur'an-ı Kerim'de delil var, Hamim'de. Dolayısıyla Secde suresinde bu da bir kenarda.
Regaiple ilgili mutlak bir ayet yok. Mevlid kandili zaten Nebi Aleyhisselam'ın doğumudur. Ayetle hadisle söz edilmesi şartı da söz konusu değil. Miraç zaten sabit bir olaydır. İslam'ın tarihi içerisinde tespit edilmiş. Tartışmalara şu anda girmek istemiyoruz. Bu geceler bir kısmı ayetle tespit edilmiş olmakla birlikte zayıf haberlerle de olsa bize özel geceler olarak iletilmiş. Bizim ibadetimiz bu gecelere tahsis edilip bu geceler dışında Allah'ın dinine itaat etmeden yaşamak şeklinde olmamalıdır. Biz Müslümanız. Biz buluğ çağına erdikten sonra son nefesimizi verinceye kadar takatimizin el verdiği nispette sağlıklı isek oruç tutmak, hacca gitmek, mali zenginliğimiz varsa hacca gitmek, zekat vermek, sağlıklı isek ayakta durabiliyorsak namaz kılmak, duramıyorsak oturarak namaz kılmak, onu da yapamıyorsak yattığımız yerden hatta ima ile farz namazı kılmak gibi asli sorumluluklarımız var Allah'a karşı. Dolayısıyla değerli müminler, bugün regaip gecesi, Allah'a yönelişin şiddetle arzu edildiği gece anlamında işin kıssalar bölümünü bir kenara bırakalım. Bu geceyi bir start gecesi, bir başlangıç gecesi yapalım. Bir, tevbe edelim. İki, bu geceyle birlikte beş vakit namazı sürekli kılmıyorsak kılar hale gelelim. Hiç değilse günde bir defa camide cemaate uğrayalım. Beş vakiti cemaatle kılsak güzeldir. Kur'an bilmiyorsak Kur'an öğrenelim. Biliyorsak Kur'an okuyalım. Okumayı biliyorsak anlamak için çaba sarf edelim. Çocuklarımızı muhafaza edelim. Haramdan, haksızlıklardan, zulümlerden. Hem nefsimize, hem neslimize, hem ülkemize, hem çevremize, hem de İslam dünyasına yapılan açık ve gizli saldırıların tümüyle gücümüz neyi yetiyorsa, dizlerimiz yere değinceye kadar gücümüzü harcayarak savaşalım, cihad edelim veya gayret gösterelim. Bu sorumlulukları yerine getirdikten sonra eğer gücün yetiyorsa bu gece ayrıca namaz kıl. Gücün yetiyorsa bugünün gündüzünde oruç tut. Ama unutma, bugünün gündüzünde oruç tutmak farz değildir. Bugünün gecesinde namaz kılmak da farz değildir. Fazilet olarak kabul eden alimlerimiz var. Yani hatırı sayılır alimlerimiz var. Ben bu tartışmaların detayına girmek istemiyorum. Asıl olan Müslüman kimliğimizi kazanma savaşına girmek. Regaip kandili ile birlikte Müslüman kimliğimizi yakalama yarışında, savaşında olma noktasında bir start verelim. Ramazan bayramının birinci günü geldiğinde artık bizim kimlik, Müslüman kimliğimiz, şahsiyetimiz, kişiliğimiz olsun. Yeryüzünde bizde insanlar merhameti bulsun, adaleti bulsun, insanlığı bulsun, kaybolmayan güzel ahlakı bulsun, Allah'a itaatin güzel yansımalarını bulsun ve artık bir daha değişmeyelim. Sözü fazla uzatmayacağız. yirmi dakikalık bir süre. Dolayısıyla burada kapatıyoruz. Her ne kadar zayıf sayılsa da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den geldiği nakledilen şu dua ki duadır, dua olarak duadır. Onu yaparak sözümüzü bitirelim. Ey Allah'ım, Recep'i benim hakkımda bereketlendir. Şaban ayını da benim hakkımda bereketlendir. Recep'i ve Şaban'ı benim için bereketli kıl. Bizim için bereketli kıl. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban. Ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Hepinizin doğru, istikametli, sırat-ı mustakim tarzındaki bir inancı yaşama noktasında Allah'ın yardımına mazhar olmanızı temenni eder. Rabbimden hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, sıhhatli bir ilim, sıhhatli bir hayat vermesini niyaz ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.